Allah! <laughs> Bir kez daha yap. <laughs> Sen bu işi becerdin.
<laughs> Olacak mı?
<laughs> Oldu oldu.
<laughs> Güzel mi?
<laughs> Prenses Sılanaz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Pepe'nin,
Bugün biz baba Pepe'nin basmetini yapacağız.
Neyini yapacağız?
evet,
Basmetini.
namı diğer cızlak, krep.
Evet.
Bakalım arkadaşlar, şimdi babamız bize eşlik ediyor.
Un. Evet. Prenses Sılanaz. Evet.
Tıpkı Pepe'nin videosundaki gibi değil mi anneciğim?
Ne yapacağız şimdi Sıla?
Şimdi biz önce yumurtayı dökeceğiz.
Evet, malzemelerimizi önceden hazırladık. Yumurta, iki yumurtayı döktük arkadaşlar.
Şimdi
Şöyle alayım.
Al anne.
Hayır, önce yumurtayı çırpın.
çırpalım mı?
Evet, yumurtanın önce çırpılması lazım.
Evet. Bir, birlikte çırpacağım.
Al çırp.
Çırpın beraber.
Çırp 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 çırp.
Aşçı Sıla mutfakta.
Evet.
Hızlı.
Çırp anneciğim, çırp çırp çırp. Ver birazcık da baban çırpsın.
Ver bana.
Baba.
Çünkü bu baba basmet değil mi hayatım?
Evet. İşimizi biz babamla yapıyoruz.
Evet. Şöyle çek bakalım babası. Oy. Çırp çırp çırp. Bence yeterli. Yoğurdumuzu ekleyelim.
Evet.
Ekle kızım.
Gördüğümüzü.
Hepsini koy kızım.
Hepsini hepsini. Çok olsun.
Çok mu?
Evet.
Ekle bakalım. Bir,
Aferin.
İki,
Koy kızım koy. Ekle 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 ekle.
iki,
üç,
üç,
dört,
dört,
beş,
beş. Dibini de sıyır.
altı,
Ben alayım mı kızım?
Altı.
yedi.
Tamam.
Ver bana.
Bir kaşık da ağzına yeter. Onu azıcık sıyır, bir kaşık da Sıla'ya bırak babası, tamam mı?
Tamam.
Çok olmuş.
Şöyle. Ye bakalım, ye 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 ye.
Aç bakalım ağzını.
Aç aç aç. Bana bak, bana bak. Bana bak. <laughs> Afiyet olsun.
Bunu bana verir misin?
Al canım. Tamam.
Şimdi al bana kızım.
Şimdi çırpın. Çırp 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 çırp.
Çıp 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 çıp.
Ay çok merak ediyorum nasıl olacak acaba? Normalde biz bunu sütle yapıyoruz arkadaşlar ama Pepe basmetinde yoğurtla yapılıyor.
Evet.
Yoğurtla ilk defa deneyeceğiz.
Tariften baktık öyle değil mi anne?
Tabii nefis yemek tariflerinden baktık tarifine. E, Pepe basmetinde yoğurt kullanıyorlar arkadaşlar.
Birazcık su.
Su yok aslında. Sulu yoğurt kullanın demişler ama bizde sulu yoğurt olmadığı için biz biraz su katacağız.
Biz katalım.
Evet.
Kettle'da var da su. Sıcak değil ama. Sıcak değil, normal. Bu Pepe basmetlerinin en güzel yanı ister reçelle ye, ister reçel çikolata, hani tatlı ye, istersen şeyle ta, tuzlu.
Elini çek kızım.
Ben genelde peynirli, tuzlu, biber, domates.
Çıp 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 çıp.
Onur, sen nasıl tercih ediyorsun?
Dereotlu.
<laughs> Bol dereotlu, lor peynirli. Sıla sen anneciğim.
Ben de.
Sen de mi dereotlu? Uy, yerim ben senin ağzını.
Evet.
Baban ne yaparsa onu yapıyorsun değil mi aşkım?
Evet.
Yerim seni.
Şimdi un.
Evet, şimdi unumuzu da ekliyoruz. İyice çırptınız mı?
Hı hı.
Evet.
Ama parça parça.
Tamam. Ekleyelim unumuzu. Unu eklerken bir yandan da çırpın.
Vay.
Onur sen unu ekle, Sıla da çırpsın.
Al.
Şöyle biraz geride durayım ben.
Çırp kızım çırp.
Heh. Çırp çırp çırp.
Karıştır karıştır.
Kıvamını ayarlayalım. Kat kat sen Onur, şey kat, un kat birazcık daha. Ya hani normal cızlak şey yapıyoruz ya. Aslında bakınca tarif hani ama yöresel isim olduğu için işte kullanılmıyor.
Karıştır.
Kat birazcık daha. Güzel koyu kıvamlı olsun.
Şimdi ver kızım bana.
Çok heyecanlı anne.
Ya babanla beraber ne yapıyorsunuz?
Cızdak.
<laughs> Yerim senin cızlak diyen ağzını. Bakayım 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 bakayım. <laughs> Annesinin ballısı. Bir bakabilir miyim kıvamı nasıl?
Yarın kahvaltısı.
Bence gayet güzel oldu. Ama biraz koyu sanki.
Birazcık daha su ekleyip onu çoğaltalım mı?
Aynen.
O çok şey olmuş.
Aynen.
Koyu oldu anne.
Evet.
Dur kızım.
Birazcık ekleme yapalım. Ekleyelim, ekleyelim. Tamam, yeter. Yani iki tane de çıkmasın değil mi?
Karış.
<laughs> Hiç değilse şöyle üç dört tane çıksın da.
Evet.
Ver kızım şimdi.
Benim aşkım babasına yardım ediyor.
Evet.
Evet.
Ve her gün babam yok, hem de sende yatıyorum.
Evet aşkım. Hem de biz Sıla'yla arkadaşlar daha önce kek yapmıştık.
Babam anne,
Orada da Sıla böyle bana yardımcı olmuştu. Çok güzeldi.
hem de başka evde.
Evet, hem de başka evde.
Tuz ister misin? Tuz atalım mı?
Bu yeni evimiz. Ya e, bilmiyorum. Tuz atsak mı? Tariflerde tuz yok. Sade yapılıyor.
Arkadaşlar biliyor musunuz, bir araba aldık.
Tamam. Farklı, başka ekleyeceğimiz bir şey var mı buna?
<laughs>
Yok.
E, ben onun bir kıvamına bakayım mı? Ona göre şey yapalım. Tavaya geçelim artık.
Ne yapacağız?
Kıvamını ayarladık.
Tamam.
Tavamız ısındı.
Kızgın tavada
Tavamıza, evet kızgın tavada arkadaşlar. Tavamıza birazcık margarin sürdük. Şimdi hadi bakalım.
yapacağız.
İş sende Onurcan. <laughs> Hadi bakalım. Tavayı biraz yaklaştır. Heh. Damlamasın diyecektim, damladı. Hızlı hareketlerle yapıyoruz. Fazla dağıtmadan. Heh. Bize de göster, bize de göster.
Sanki he?
Bakalım.
<laughs> Bir bak bakalım. <laughs> Başarılı. <laughs> Hayır dur, acele etme.
Acaba
<laughs> Acele etme. Üstü iyicene, o beyazının iyicene pişmesi lazım. Sonra yoksa çeviremezsin. Şey olur. İyi gidiyor. Bakalım.
<laughs>
Sıla ne düşünüyorsun anneciğim?
Düşünüyorum.
ne düşünüyorsun?
<laughs> Şahsen ben yiyeceğim bu şeyleri, basmetleri düşünüyorum.
Olacak mı?
Birazcık daha bekler misin? Tam olmamış. Tavanın altını birazcık daha açalım. Ne kadar açtık? Şöyle arkadaşlar, bu ısı yeterli. Dahası pişirmiyor. Bakalım.
Kısık olursa da hamur oluyor ama.
Şimdi çevir. Çevirebilecek misin? Çevir.
Tabii ki de.
Çevir. Hoppa. Bak birazcık daha pişmesi lazımmış.
Hoppa. <laughs>
Bir daha çeviririz.
Evet, sonra her iki tarafını da kızartalım. Öyle bembeyaz olmasın.
Mede, Mede Sıla'yla birlikte yapacaklar.
Kızarmış daha güzel. Evet ama Sıla ocağa yaklaşamaz. Sadece hangi kısmındaydı Sıla? Çırpma kısmındaydı. Hazırladık. Ocağa Sıla yaklaşamaz.
Bir de malzeme kısmında.
Olmaz. Evet, malzemelerimizi de Sıla ayarladı. Baba basmetimiz geliyor.
Baba basmetimiz geliyor. <laughs> Evet.
Seviyor musun?
Vallahi şu an ben de seviyorum. Mis gibi de koktu.
Evet.
Bakalım şöyle yaklaştıralım. Gayet güzel. Tamam, onu alalım şimdi. Şöyle tabağımıza alıyoruz.
Uzat anneciğim tabağını.
Bu biraz soğusun. Şöyle çok azıcık soğusun yeter.
Tamam.
Sıla, <laughs> Sıla'cığım bunu sen...
Her seferinde yağ yapılır.
Evet, her seferinde yağ arkadaşlar. Yoksa... Ama o çok oldu, haberin olsun.
Al.
Uy. Uy annem.
Alayım mı istersen biraz daha?
Annem korktun mu?
Evet, onun birazını geri al. Çok yağlı olur bu sefer.
Anne korktun mu?
Korktum tabii.
Ben de.
Cos etti.
Ben de korktum.
Tamam, her yerine bulaştı.
<laughs>
Şimdi ver kızım bana.
Tekrar bir tane daha ekliyoruz. Şöyle biraz yaklaştıralım.
Bir tane daha.
Ekle.
<laughs> Anne, yarın da basmet yapalım.
Hop. Tabii kızım, baban, baban evde olduğu her gün bize baba basmet yapsın. Pepe'nin basmetlerinden.
Evet.
Hayır, Sıla'nın basmetlerinden.
<laughs> Evet, artık Sıla'nın basmeti oldu.
Evet.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi çok basit.
Çok basit hem de.
İçine başka ne atabiliriz?
Ee, normalde biz cızlak yaparken içine dereotu katıyorduk, lor peyniri katıyorduk, hamuruna katıyorduk ama. Ee, omlet yapar gibi ben e, bu şekil yapıp tam daha içi hamurken arasına şey katıyordum. Mantar, biber,
Mantar mı? Ben bir ben ki anne
işte sucuk, kaşar peyniri, kaşar peyniri ve mantarla çok güzel oluyor.
Ama onu kapatıyoruz.
biliyor
Tabii tabii.
Kapatıyoruz değil mi sonra? İçini kapatıyoruz.
musun?
Börek gibi onu hop kapatıyorduk. O güzel oluyordu.
Anne biliyor musun? Kırmızı biberler tatlıdır, yeşil biberler acıdır.
Evet, yeşil biberler acıdır, kırmızılar tatlıdır. Ben senin ağzını yerim.
Evet.
Tamam, bunu da alalım. Yani çevir anlamında. <laughs> Alıp o şekil.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
Oldu mu?
Anne çok güzel kokuyor, öyle değil mi?
Vallahi şöyle tebrik ediyorum.
Anne çok güzel.
Tebrik ediyorum.
Başarılı. <laughs> Başarılı.
Sen de paşasın, ben de paşayım. Hepimiz paşa olalım.
<laughs> Evet, çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Sıla, şimdi bunu ye bakalım nasıl olmuş. Beğenecek misin? Yumurta yemeyen çocuklar için diyeceğim.
Beğenirim.
Bizim kızımız yumurta da yiyor. <laughs>
Yemeyenler için.
Evet, bu yemeyenler için.
Güzel. Güzel.
<laughs> Afiyet olsun aşkım. Babanın ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz babası. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.